<sighs> Evet, God of War'da deneme altı adını okuyamadığım boss'u kesmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Neydi lan? Oha, buga girdim hemen. Yeter. Yeter, yeter. Yeter ulan. Yeter. Atreus vur. Ben sürekli Atreus'a ok attıracağım anasını satayım. Gel lan. Bak normalde çok kolay. Dodge atıyorsun, dodge atıyorsun, vuruyorsun ama o sonlara doğru bir başlıyor böyle. Bak. Bu atakları savurmak çok kolay. Gerçekten çok kolay. İnanılmaz kolay hem de yani. Bak görüyor musun? Çift space atıyorum. Direkt zaten mal mal ol. Bak şimdi bak atmaya başladı. Bak bak gördün mü? Atmaya başladı. Bana bana söker mi ama sökmeyecek. Yere in. Oha oha o neydi? Oha. Oha yerden kalkamadı lan bir ara. Oy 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 oy. Bak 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 yine bak. Bir süreden sonra tutturuyor böyle. Arkasına böyle. Hayır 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 hayır. No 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 no. Atreus vur. Atreus neden vurmuyorsun? Atreus neden vurmuyorsun? Atreus. Ha? Atreus vur. Ee, tamam. Aa. Atreus, aa Atreus damage yiyor. Ondan ok atamıyormuş o mal. Aynen bu salak okuyor ya. Adamdan hasar yiyor. Bak kalk oğlum ya. Oğlum at, atına. Doğru zamanda dodge diyorsun ya. Bak aha kör oldum. Tamam sakiniz. Sakiniz. O neydi lan? O neydi lan? Lan bir dur. Ya senin ananı var ya. Yedin mi yemedin. Yesen şaşarım. Ee, canım kalmamış bu arada. Yine klasik bir... Yine... Ee, ee, şuradan can alayım bir. Hayır hayır ya gittim üstüne atladım ya. Canı aldım üstüne atladım. Allah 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 Allah. Abo. Canı da çok ya abi. Hadi hadi. Çok güzel bir seri. İşte bu. Ama ama işte Ayaz kaç oradan. Ayaz Ayaz kaç. Tamam kaç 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 kaç. Niye keşke. Abi çok korkunç yemin ederim. Aa canım fullendi. Gel buraya ananı. Tamam bunu bunu iyi değerlendirirsem ki çok kötü değerlendirdim şu anlık. Hop tamam çok iyi. Tamam canı yok.
Ah, aha, ananı, ananı doğradım. Ananı, ananı ağlattım. Oo, sonunda. Sonunda lan.
No, that can't be.
What did it say?
That we made a grave mistake.
Abi ne büyük bir hatası ya. Sokayım büyük bir hatanı, ver şunları.
Did we help the wrong side?
Bu ne? Arun mu? Ne? Runik çağrıları. Üç kez düşmanların üzerine atlayan bir hayalet kurt mu çağırır? Kesinlikle kullanacağım. Aa, Atreus'un mu? Oha. Tak bakayım. Oha. Dalgaya bak. Ananı avradını.
I...
Let me guess. You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved.
Abi bu nedir ya? Tamam bitir.
That is enough.
Çok yoruldum.
Can we go now?
Hayattan soğudum resmen.